Evet arkadaşlar. Gördüğünüz bu tabla 208 yumurta alıyor. Dışarıda da bu üst üste serpiştirdiğim 31 yumurta. Etti 239 yumurta. Bunlar tamamen cam gibi boş yumurta. Dölsüz. 600 yumurta satın aldık. 239 tanesi dölsüz. Bunlar da zaten göründüğü gibi görüyorsunuz. İçinde karartı olan, yumurtayı delip de çıkamayan birkaç tane var. Yani toplam 261 yumurta. Şurada da 2-3 tane var atmıştık zaten. 258 demiştik. Şurada da bakın görünüyor mu? Evet, görünüyor. 3 tane attım ben. 258 artı 3 261. 261'den 239 tanesi cam gibi. Işıkla teker teker bakmışım. Gerisi işte makinenin maşallahı var. Çok süper kaliteli bir makine. Döllü yumurtada gerçekten süper bir çıkım alıyorum. Ama işte dölsüz yumurta olunca yapacak bir şey yok. Bu yumurta tedarikçimizle ciddi bir görüşme yapmamız gerekiyor. Artık telafi eder mi ne yapar bilmiyoruz.